Merhaba çocuklar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yusuf Evrim ve Doruk Evrim'le sizlerleyiz. Arkadaşlar biliyor musunuz? Dün akşam Yusuf Evrim'e teyzesi Şimşek McQueen'in serisi yarış arabasını göndermiş. Sen bu oyuncağı çok sevdin mi oğlum?
Evet.
Bakayım. Ay harika bir şey bu. Var ya. Teyzen seni çok seviyor oğlum. Üstünde ne yazıyor? Otel Stress yazıyor. Görüyor musun? Ay şimdi hem de kocaman bir araba bu.
Ama burada da bir
Efendim?
bir arabası yazıyor.
Yarış arabası. Evet, hızlı bir şekilde gidiyor. Bunun pilleri de varmış.
Ama, ama çalışmıyor.
Çalışmıyor. Neden çalışmıyor? Çünkü sen onu bozdun galiba.
Hayır. E, tel, telem bozdu.
Sen bozmadın mı onu? Aa, teyzen belki sana göstermek istemiştir nasıl oynandığını. Göstermeye çalışırken de bozulmuştur. Sen Şimşek McQueen'i çok seviyorsun değil mi oğlum?
Bak. Hayır.
Matter'ı seviyor musun?
Evet.
Öyle atma ama. <laughs> Yusuf sen Yusuf Evrim sen Matter'ı seviyor musun?
Evet.
Aa, benim oğlum Şimşek McQueen'in serilerine bayılıyor adeta. Kardeşi Doruk Evrim'le oynuyor böyle güzel güzel.
Hocam.
Bakabilir miyim? Ay hızlı gidiyor sanki o. Harika. <laughs> Benim oğlum aynı zamanda Çince konuşuyor. Fançun çinçon yaparak. <laughs> Değil mi Yusuf Evrim? Harikasın o zaman sen.
Taşam tam tam.
Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.